Biz Avusturya'dan geliyoruz. Avusturya Bregenz'ten. 5 hafta boyunca kalacağız. Aksaray'a gidiyoruz. Niğde Aksaray'a.
Bayram birinci günü yollarda geçti.
Evet, birinci günü yollarda geçirdik. Ya ailemizle geçirseydik daha iyi olurdu ama nasip olmadı. Yollar biraz çok yağmurluydu gelirken. O yüzden mecburen yolda geçmek zorunda kaldı. Normalde 2 gün öncesine gelecektik ama annemi havaalanına bırakmak zorunda olduğumuz için gelemedik. Kaldı. Ertelendi bir gün daha. O yüzden yetiştiremedik.
Peki Türkiye'de ne gibi bir duygu aileyle birlikte bayram özlüyor musunuz?
Yani çok güzel bir duygu tabii ki. İnsan kendi memleketine girdiği zaman daha bir değişik oluyor. Bambaşka rahatlıyorsun sanki. İnsanın ruhu bile sanki rahatlıyor. Böyle rahat nefes alıyor gibi insan.
Ben Taksim Binici, Hollanda Amsterdam'dan geliyorum. Bayrama yetişemedik.
Evet abi. Ne kadar kalacaksınız Türkiye'de?
5 hafta kalacağım.
Evet.
Son haftayı da geri yurt dışına erkenden geri döneceğiz. Çalışacağız çünkü. Bayram namazına yetişemedik yollar kalabalık olduğundan. Yani niyetliydim. Normalde dedim herhalde saat 6'ya doğru gelirim. Namazı kılarız. Yani en azından burada kılarız diye yani o niyetimiz vardı ama yetişemeyecek. Nasip olmadı.
Yetişemediniz.
Ya.
Ailenizin yanına da yetişemediniz Kurban Bayramı'nda. Böyle planlamış mıydınız yollarda geçirmeyi? Bayram.
Planlarım vardı, evet. Planlarım vardı ama kalabalık olacağını planlama yani şeyimiz olmadı. Yani ben sırf bayram namazına yetişmek için tek başıma geldim buraya.